Ve kimsenin tenkidine tahammül edemezdi. Ve kendisini işte Türkiye'nin tek rejisörü, başkası da bu işi yapamaz zihniyeti vardı Muhsin Bey'de.
Hiçbir zaman sinemayla yani yakın veyahut uzak bir hissi, sinema hissi yok Muhsin'de.
Efendim Muhsin'i eleştirirler, derler ki Muhsin kötü yaptı. O zamanında onu eleştiren insan film yapsaydı Muhsin iyi mi yapacaktı acaba? O vakit biz Muhsin'in filmlerini Avrupa filmlerine mukayese ederdik.
Aradaki fark uçurumlar, dağlar kadar farklıydı ve bu fark gittikçe açılarak devam etti ve en sonunda <clears throat> Muhsin Bey'in sinema hayatını demeyeceğim, sahne hayatı da dahil bütün sanat hayatını noktalayan Halıcı Kızı filminin fiyaskosundan nihayete erdi. O güne kadar Muhsin Bey katiyen hiç kimseyi yetiştirmek için ne bir gayret, hatta aksine yetişmekte olan insanları, yetişecek olan insanları dahi baltalayarak kendi otoritesini muhafaza etmek için uğraşıyordu.